Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok güzel bir modelin yaşam, yapım aşamalarını anlatacağım. Modelimiz hem çok güzel hem çok kolay bir model. Benim orta kalınlıktan biraz daha kalın bir bebe yünüm var. üç buçuk numara şişlerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız videomdan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Ben ipimi kenara alıyorum. Modelimiz üç ilmek ve katlarından artı bir ilmekten oluşmakta. Ben az bir ilmek sayısıyla modelimize başlıyorum. Sayalım ilmeklerimizi. iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört, on altı. on altı ilmek bize yeterli. Bir ilmek fazla almışım. Bunu çıkaralım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek. Şişimizi aldık. Bir düğüm atıp sıkılaştırdık. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek, bir ters ilmek, iki düz, bir ters ilmek, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters ilmek ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada da kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek örüyoruz. Bir düz. Yani bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki ters, bir düz. Sıra sonuna kadar aynı. iki ters, bir düz. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, bir ters.
Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek ördük. Bakın buradaki düz ilmeğimizin bu birincisi değil, bu ikincisine giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Bu sefer bakın bu üstteki ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Bu sefer şişteki ilmeğimize girip bir ilmek çıkarıyoruz. İlmeği bırakıyoruz. Yine bir ilmek doluyoruz. İki ters örüyoruz. Bakın. Bu ilmeği değil, bu alttaki ikinci ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. İkinci ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Yine doluyoruz. Bu şişimizdeki ilmeğimizi örüyoruz ve bir daha doluyoruz. İki ters ilmek örüyoruz. Bakın. Yine bakın. Bu değil. Bu ikinci ilmeğimize girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Yine bakın bu ilmeğe girip üstündeki ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Şişteki ilmeğimize girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir daha doluyoruz. İki ters ilmek örüyoruz. Bakın. Bu birinci değil. Bu ikinci ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Bu sefer bu ilmeğin üstündeki ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir doluyoruz. Şişimizdeki ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmek daha doluyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Bir kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki düz ilmek. İpimiz kendimizden tarafta. Bakın bu bizim doladığımız ilmek. Bu ilmeğimizi örmeden boş bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi alıyoruz. Bu ilmeğimizi örmeden boş bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz.
Bu ilmeğimizi örmeden boş bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle ip ilmeklerimizi uzatıyoruz. iki düz ilmek örüyoruz. İpimiz kendimizden tarafta. Bakın bu ilk ilmeği örmeden bırakıyoruz. Bu ikinci ilmeğimize şişimizi alıyoruz. Bu ilmeğimizi yine örmeden boş bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi sağ şişimize alıp bu üç ilmeğimizi sıkılaştırıyoruz. iki düz ilmek örüyoruz. Bakın bu ilmeği bırakıyoruz. Sırasındaki gelen ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bu ilmeği de bırakıyoruz. Bu ilmeği sağ şişimize alıyoruz. Bu ilmeği bırakıp bu ilmeği yine sağ şişimize aldık. bir iki ilmek düz ördük. Bu ilmeğimizi örmeden bırakıyoruz. Sırasındaki gelen ilmeği örmeden sağ şişimize alıyoruz. Yine bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Bu ilmeğimizi örmeden sağ şişimize alıyoruz. Yine bu ilmeği bıraktık. Bu ilmeği örmeden sağ şişimize aldık. iki düz ilmek ördük. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra iki ters ilmek ördük. Bakın burada bizim topladığımız üç ilmeğimiz var. Bu iç ilmeğimizin içinden girip düz olarak örüyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Bakın bu üç ilmeğimizi içinden girip düz olarak örüyoruz. iki ters ilmek örüyoruz. Yine bakın bu üç ilmeğimizin içinden girip düz olarak örüyoruz. iki ters örüyoruz. Yine bakın üç ilmeğimiz var. üç ilmeğimizin içinden girip ilmeğimizi düz olarak ördük. iki ters ilmek ördük. Kenar ilmeğimizle düz olarak ördük ve modelimizi bir kere kurduk. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, Bir ters. <coughs> Affedersiniz. Bakın modelimizi bir kere kurduk. Modelimiz bundan sonra yine burada yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani üç sırada iki ters bir düz ördükten sonra modelimiz kendini tekrar etmekte. Arka sıradan da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön sırada birinci sırada uyguladığımız işlemi uyguluyoruz. Modelimiz hem çok güzel ve hem çok kolay bir model. Ben size biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da aynı ipin pembesiyle ördüm. Bakın. Çok güzel ve çok kolay bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir örgü modeli. Bu modelden neler yapabiliriz? Dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. İster bebek battaniyeleri, ister atkılar, bereler, kazaklar, hırkalar, dilediğiniz alanda hem yetişkin hem çocuk kullanabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.